Hangi Osmanlı padişahısın? Vahdet asırlarca Üsküdar'ı hükmetmiş. Osmanlı'da ni- nice padişahlar geldi geçti. Bazıları padiş bazı padişahlardan daha çok konuşuluyordu. Bazıları padişahlardan daha çok konuşuluyordu. Bazıları bazıları günümüzde bile hala etkili. Peki sen tarih sahnesinde kendini yer vermiş o padişahlardan hangisi? Öncelikle bir padişah seçerim sana. Şimdi ben İkinci Mahmut kafasında yemek şimdi. Şimdi de bir Osmanlı yeni Himi Dırdır kebabı. Hiçbirini bilmiyorum ama. Evet bu. Koskoca Osmanlı padişahı nereye götürmek isterdin? Nereye fethetmekte etmek isterdin? De <coughs> Benim ellerim var. Kesin buradaki her şey olsa da Moskova. Çünkü sınır komşumuz böyle. Söyleyişi en güzel Osmanlıca kelime nedir? Mükte Hasan, Müskül Penset, Mamahain. Osmanlı dönemine ait mimari eserlerden birisi, birisini seç şimdi. Ne? Selimiye Camii. Ata binmeyen padişah olmaz. Seç bakalım yat. Ben ata binmem, arabaya binerim. Şu at güzelmiş. Şort. Nasıl şeymiş bu. Bu da olur ya. Son olarak Osmanlı'yı anlatan müzelerden birisi seç. Paydat. Nerede lan paydat şey? Tamam. Diriliş Ertuğrul. Nesi? <coughs> Yani ben her türlü cumhuriyetçi oluyorum ben. Ne yaptığını. Şimdi Osmanlı testinde beş doğru falan vardı. on beş soruda beş doğru. Cumhurbaşkanlığına gelince kırk beş ve üstü alıyorum. Yani barajı geçiyorum. Yani sınıfı da geçiyorum. Ben anlamadım bu işten ya.